Hacı Bektaş dergahında Mustafa Kemal Atatürk, Cemalettin Çelebi Efendi ile birlikte Cumhuriyeti kurmaya, istiklal mücadelesini yapmaya karar aldığını o kitabımda okuyacaksınız. İşte burada şahidim de Timurcan Beyefendi. Bir gün Hacı Bektaş'tayız. Söz seze açıyor, kusura bakmayın. Cem evine gittik. Cemalettin Çelebi ile Mustafa Kemal Paşa'nın kahve içtikleri bir fotoğraf var. Aa dedim, bu Cemalettin Çelebi, evet dedi. Atatürk burada, buraya ne arar dedim. E dedi, Mustafa Kemal İstiklal mücadelesine başlamadan evvel bu dergaha geliyor. Cemalettin Çelebi ile üç gün burada beraber kalıyor. Ve kendilerine hizmet eden Cemalettin Çelebi'nin dışındakileri müsaade ediyorlar. Beraberce üç günden sonra efendim Cumhuriyet'in kuruluşuna karar vererek ve istiklal mücadelesine de başlamak üzere, hatta Atatürk'ün gördüğü bir zuhuratı da Cemalettin Çelebi Efendi dinliyor. İnşallah savaşı da kazanacaksın, Cumhuriyeti de kuracaksın diyor. Ve orada Cumhuriyet Hacı Bektaş dergahında temelleri atılmış bir devlet biçimidir. Bunu böyle bilelim. Şimdi sevgili arkadaşlar, işin hakikati buyken e biz ne okuduk? Atatürk gitti içki masasında neyi kurdu? Cumhuriyeti kurdu. Senin dilini eşek arısı soksun. Ne nasipsiz insansın. Ne yalancı bir hainsin sen.